Merhabalar, iPhone telefonumuzdan fotoğraf veya videoyu bilgisayarımıza atmak istediğimizde aygıt yeni yanıt vermeyi durdurmuş ya da aygıtın bağlantı kesilmiş olabilir hatası almıştım ben. Biraz tabii internetten araştırdım ve bunun çözümünü buldum. Şimdi onu size göstereceğim. Şimdi hata bu şekilde geliyor. Telefonumuzdan ayarlar kısmından fotoğraflar kısmına geliyoruz. Fotoğraflar kısmından otomatik Mac veya PC aktarma seçeneği var. Orada özgünleri tut tikini işaretledikten sonra telefonumuzun veri kablosunu çıkartıyoruz. Tabii bu kablonun orijinal olması daha iyi olur. Kabloyu bir 10-15 saniye kadar çıkarılmış vaziyette tuttuktan sonra tekrar bilgisayarımıza takıyoruz. Bilgisayarımızda taktıktan sonra telefonumuza bu cihaza güvenilsin mi diye bir seçenek çıkarsa güven seçeneğini tıklıyoruz. Daha sonra işe yarayacağını görebilirsiniz. Ben denedim, oldu. Teşekkür ederim. İyi günler.